Merhaba sayın yatırımcı ve traderlar. Proje temas halinde sistem, GURU.Markets. Şirketin özet verileriyle başlayalım. Biraz daha ileride her göstergeyi daha detaylı inceleyeceğiz. Eğer ilgileniyorsanız videoyu durdurabilirsiniz. İncelenen organizasyonun tüm parametrelerini daha yakından inceleyebilirsiniz. Şimdi şirketin güncel temel göstergelerini karşılaştıracağız. ALCON INC, ticker, ALC. Bu inceleme 02 Temmuz 2025 tarihi itibarıyla bilgilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets Organizasyon ALCON INC alt kategoriye aittir. Pharma ES, değerlendirmeye 22 kuruluş katılıyor. Bu videonun sonunda sipariş tablosuna bakacağız. Şirketin genel puanı 10 üzerinden 6,5 puan. Alt kategorinin ortalama puanı 2,6'dır. Eğer buna geniş bir açıdan bakarsanız, tüm Amerika Birleşik Devletleri borsa piyasasına bir bütün olarak bakarsanız, Amerika Birleşik Devletleri borsasının genel ortalama puanının 1,8 olduğu görülmektedir. Şirket için 6,5 derecelendirmesine karşı ALCON Inc. Bir şirketin hisselerinin fiyat hareketlerini karşılaştırmak ALCON Inc. ve alt kategori paylaşımları. Son 12 ayda şirket hisselerinin ALCON Inc. eksi 0,8 yüzdelik bir değişim gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı %0,3. Şirketin piyasa değeri ALCON Inc. 44,03 milyar dolara denk geliyor. 66 milyar dolarlık piyasa değeriyle alt kategori. Şirketin defter değeri 21,96 milyar dolar olarak tahmin ediliyor. 31 milyar dolarlık bir alt kategori kapitalizasyonuna sahip. Piyasa ve defter değeri paylarını karşılaştırdığımızda şunları görüyoruz. İşgal edilen pay ALCON Inc. alt kategoride borsa değerlemesi ise %66.838. Defter değeri %70, 824 tür. Kuruluşun pazar payının ve defter değerinin alt kategoride değerlendirilmesi, iyi 1 puan. İncelenen şirketin borcu 5,272 milyar dolar. Şirket öz kaynaklarının defter değerine oranı %24'tür.
Şirketin borç düzeyi değerlendirmesi, iyi, 1 puan. Şirketin piyasa değerinin kazanç oranı 39, 3'tür. Alt kategori ortalaması 0'dır. Alt kategorideki şirketlere kıyasla fiyat, kazanç oranı çok iyi, 2 puan. Son 12 aylık karı 1120 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 aylık döneme ilişkin ileriye dönük kazancın 1796 milyon dolar olması bekleniyor. Alt kategoriye göre beklenen gelecekteki kar göstergesinin değerlendirilmesi, iyi 0,5 puan. Şirketin gelir, değer oranı 4,4'tür. Dördüncü alt kategorinin ortalaması. Döviz kurunun gelir göstergelerine göre alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması yeterli 0 puan. Son 12 aylık geliri 9.930 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 aya ilişkin ileriye dönük gelirin geçici olarak 13.660 milyon dolar olacağı tahmin ediliyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında beklenen gelecekteki satış hacimlerinin değerlendirilmesi, iyi 0,5 puan. Marjinallik %11,3 iken, alt kategori ortalaması eksi %6, 1'dir. Alt kategorideki göstergelere göre marjinallik değerlendirmesi, iyi 0,5 puan. Şirketin personel sayısına göre alt kategorideki payı %60, 523'tür. Bu da piyasa değeri payından %10 daha azdır. Kuruluşun çalışan başına düşen sermaye miktarı 1720 bin dolardır. Ve alt kategori için 1557 bin dolar. Şirketin çalışan başına düşen sermaye hacminin alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması yeterli 0 puan. Çalışan başına düşen kar 43,8 bin dolar. Alt kategoride ortalama eksi 23,6 bin dolar. Şirketin çalışan başına karının alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması iyi 0,5 puan. Şirketin çalışan başına düşen geliri 388 bin dolardır. Alt kategori 385 bin dolar. Şirketin çalışan başına düşen gelir payının alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması iyi 0,5 puan. Satış işlemlerinin hacmi %1'e denk gelirken, alt kategori ortalaması %3,8'dir.
Teknik gösterge RSI 14 şirket için %56'lık bir seviye gösteriyor ALCON Inc. Alt kategoride ise bu oran %57 civarında. Şirketin güncel hisse senedi fiyatı yaklaşık 89.01 dolardır. Şirket hisseleri için fikir birliği fiyat hedefi yaklaşık 106 dolardır. Herkesin erişimine açık olan sipariş tablosuna geçelim, link sabitlenmiş yorumda. Sipariş tablosu, bilgi ve referans sistemi tarafından bu sezon daha önce alınmış tüm kararları içerir. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumda. Menkul kıymetlerin değerlemesi sonucunda ALCON Inc. Stok değerlendirmesi için bilgi ve referans sistemi GURU.Markets bir karar verildi. Siparişin hisse başına 89,02 dolardan büyümeye açılması. Şirketin notunun oldukça yüksek olması nedeniyle emir açıldı. Şirketin değerlemesi, Akim Endeksi adı verilen değerleme yöntemine dayanmaktadır. Kar alma 102.09 olarak belirlendi. Zarar durdurma seviyesi 75.95 olarak belirlendi. Emir kar alma veya zarar durdurma ile kapatılmazsa. Daha sonra işlem 01 Ağustos 2025'teki işlem seansının sonunda otomatik olarak kapanır. Veya bu tarihten önceki son işlem gününde. Hisse senedi, HROW, satış için bir dengeleme işlemi haline gelecektir. Bakiye işlemine ilişkin video bu kanalda yayınlanacak veya yayınlanmıştır. Emirlerden biri kapandığında, ana veya dengeleyici emir ters sıra gerçek fiyata sabitlenir. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets.